Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
on bir artı bir Futbol kanalından hepinize merhaba. Şanlı Beşiktaş taraftarıyla yine bir deplasman yolundayız. Kayseri Beşiktaş deplasmanındayız şu anda ve bu Beşiktaş, bu güzel taraftarın sizlere bir mesajı var.
Yağmurlu bir günde düştük yola, Zula'mda üç fişek bir cigara, ölümle yaşamın arasında, deplasmanda, kapalıda, çarşı Ankara.
Bastır! Fatih abi, öncelikle başarılar diliyorum. Ee, Rafa Silva son iki üç haftadır çok çekimser oynuyor. Bunun sebebini yapılan faullere mi bağlıyorsun?
Kardeşim öncelikle hoş geldin otobüsümüze.
Hoş bulduk.
Ee, Kayseri'ye doğru yoldayız, gidiyoruz. Allah'ın izniyle üç puanla döneceğiz. Şimdi Rafa Silva'ya üç haftadır öldürücü taktik fauller yapıyorlar. Çocuk üç defa sakatlıktan yırttı yani. Sezonu kapatacak. Biz buna çok büyük yatırım yaptık. Daha parasını ödemedik. altı milyon euro duruyor yani. Değil mi? Aynen. Şimdi çocuğun biraz kendini geri çekerek oynaması normal ama takım bugün kendini geri bulacak. Taraftar takımı tekrar ayağa kaldıracak. Bu yolun sonu şampiyonluk olacak. Kimse merak etmesin yani.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim.
Başarılar.
Eyvallah.
Özgün abi, öncelikle başarılar diliyorum. Ee, Kayserispor'un teknik direktörü eski Beşiktaşlı Burak Yılmaz, neler söylemek istersin bununla alakalı?
Burak Yılmaz'ı sevmiyorum. Burak Yılmaz'ı Türk futboluna yakıştırmıyorum. Burak Yılmaz hakkında konuşmak istemiyorum.
Doğru doğru.
Bana başka sorular sor.
Ben abimi onaylıyorum.
Peki bugünkü maçı sorayım sana. Beşiktaş nasıl bir oyun oynar? Kaç kaç biter bu maç?
Beşiktaş her zaman güzel oyun oynamak zorunda. Beşiktaş Beşiktaş gibi oynamak zorunda. Beşiktaş iyi oynadığı sürece biz her zaman Beşiktaş'ın yanındayız. Kötü oynadığı sürece de yanındayız. Bugün de yeneriz. Yeneriz. Küfürlü konuşmak istemiyorum. Çok yeneriz.
Tamamdır.
Çok yeneriz.
Baş, başarılar diliyorum abi. Kayseri deplasmanındayız. Takımınızı yalnız bırakmadınız. Neler hissediyorsunuz?
Kayseri deplasmanına Yusuf abim ve ben ve bütün Çarşı Ankara ekibi olarak hep beraber gidiyoruz.
Yani geçen senelerde olduğu gibi de bu sene gene gideceğiz Kayseri'ye. Biz e, maçtan umutluyuz. Yusuf abi sen bir şeyler söylemek ister misin peki?
Yusuf abi, Rafa Silva e, son haftalarda gerçekten çok sert müdahalelere maruz kalıyor. Sen bununla ilgili neler söylemek istersin?
Rafa Silva canımız ciğerimiz bizim, her şeyimiz bizim.
Evet abi.
Ona uzanan eller, ayaklar kırarız vallahi. Kasabız.
E, peki e, <laughs> peki <laughs> ya peki bir şey diyeceğim abi.
Keseriz.
Nasıl oynar bugün?
Beşiktaş her zamanki gibi kartal gibi saldırır.
Hayır.
Pençelerini vuracak.
Göklerde kartal gibi.
Son, son olarak maç skoru. Kaç kaç biter sence abi?
Beşiktaş üç bir, evet.
üç bir.
Rafa Silva
Immobile.
Immobile de atar. İki tane atar.
Atar.
Aslanım benim.
<laughs> O zaman ben de size o zaman başarılar diliyorum.
Kartal. Teşekkür ederim.
Biz de, biz de teşekkür ederiz Aytekin'cim.
Kayserispor'un teknik direktörü Burak Yılmaz son maçta bir mağlubiyet de aldı. Bugün de Beşiktaş'ta oynuyorlar. Kayserispor hakkında, Burak Yılmaz hakkında, Beşiktaş hakkında neler söylemek istersin bugün için?
Ee, öncelikle Burak Yılmaz'a e, bu kariyeri hakkında başarılar dilerim. Ee, uzun bir yol var. İnşallah daha güzellere gelir. Bize de forvette yardımcı oldu. Bize e, teknik direktörlük yaptı. Ama Beşiktaş'ı bugün yeneceğini düşünüyorum. Son bir rotasyonda yememiz gereken bir rotasyondu. Belki bu hak ettik, bu oldu. Ama bugün Kayseri karşısında kazanacağını düşünüyoruz. Şimdiden Beşiktaş'a, Beşiktaş taraftarına başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Kayseri deplasmanındayız. İlk önce hislerinizi alayım.
Mutluyuz, gidiyoruz gene her zaman olduğu gibi.
Yine yalnız bırakmadınız takımınızı.
Tabii ki her zaman her zaman takımımızın peşindeyiz. İç saha dış saha her türlü maça gidiyoruz.
Ee, bu sene Beşiktaş çok iyi. Maşallah diyelim. Ee, bugün en iyi performansı hangi oyuncudan bekliyorsunuz?
Rafa Silva ve Immobile'den bekliyoruz biz de. Bütün Beşiktaş taraftarı gibi.
Sadece Rafa Silva. Sadece Rafa Silva.
Peki Rafa Silva'ya yapılan son haftalardaki müdahalelerle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi Arjantin Ultras'ın bir paylaştığı şey var. Messi'ye yapılanı unutmayız gibi. Biz de rakip takımın da uyarmak istiyoruz rakip, tak rakip takımın e, futbolcularını. Rafa Silva'ya yapılanları affetmeyiz.
Yani evet, gerçekten çok sert müdahaleler.
Beşiktaş taraftarı hiçbir şey unutmaz.
Ee, ben şunu fark ettim, siz de fark ettiniz mi bilmiyorum. Son iki haftadır biraz e, çekimser oynuyor Rafa Silva. E, bu müdahalelerden dolayı.
Buna takımın beraber reaksiyon göstermesi lazım. Ee, takım oyuncularının Rafa Silva'ya sahip çıkması lazım. Takımın bir olması lazım, birlik olması lazım. Oyuncuları koruması, sahip çıkması lazım.
Ancak öyle çözülür.
Peki son olarak bir skor tahmini alayım sizlerden. Bugün Kayseri Beşiktaş maçı kaç kaç biter?
İki gol ve Rafa atar.
Skor endeksi değiliz abi. Her zaman biz Beşiktaş'ın peşindeyiz ama çok rahat bir beş dört sıfır falan galibiyet bekliyoruz.
Peki başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederiz.
Kayserispor Beşiktaş maçı için Beşiktaş deplasman tribününde yerimizi aldık. Güzel bir maç bizi bekliyor olsun inşallah. Beşiktaş'ta eksikler var. Bu eksiklere rağmen kazanabilecek mi bakalım. Ee, çok güzel bir tribün var. Görüyorsunuz her yerden geldiler. Siirt, İstanbul, Ankara, Antalya. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor olacak.
Beşiktaş taraftarının enerjisi gerçekten çok yüksek.
Beşiktaş'ım seni ben, değişmem hiçbir şeye.
Beşiktaş'ım adını.
Şampiyon olalım bu sene. Uçalım göklere. Bir çizgi. Beşik, Beşik.
Ciro Immobile çok kötü kaçırdı. Tribünleri coşturdu yine Immobile.
Allah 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 saldır Beşiktaş. Bu akşam yüzümüzü güldür Beşiktaş. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la. Aa Beşiktaş! La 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 la. Aa Beşiktaş! Bir heves, demir tutku, Beşiktaş'ım anlatılmaz bir sevgi bu. Seviyoruz, kokluyoruz, aşkından kalıp bize veriyoruz.
Mükemmel bir tribün var. Bir dakika bile susmadılar.
Tribünler coştu golle. Dakika yetmiş beş, hakem penaltı noktasını gösterdi. Tribünler gerçekten coşuyor. Immobile. Immobile. Ciro Immobile. iki sıfır. doksan artılar oynanırken Beşiktaş taraftarının coşkusunu görüyorsunuz. Bir dakika bile susmadılar. Gerçekten müthiş tribün yaptılar. Kendilerini tebrik ediyoruz.